Ha?
Elli mi?
Gel gel. Elleme. At yanına. Biraz geri çıkın. Aa bak ne güzel yiyorlar. Lina'cığım çok ilerleme. İkra yeter. Bekle.
İkra otur ver, otur tamam şimdi otur.
Sen de buraya gel.
Korkma korkma.
Aa.
Vurma.
<laughs> Tamam geri çekil. İkra.
Yiyorlar.
Lina sen de bir kaşık ver. Sonra geri gelin. Gel buraya İkra, yesinler ama. Gel.
Tamam gel şimdi gel.
Gel bakalım. Gel izleyelim onları. İkra. Ya Rabbi.
Tamam yeter.
İkra gel buraya. Hadi afiyet olsun deyin.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tamam bekleyelim. Aa bitirdiler bile.
Hala.
Lina senin çok var. Bir kaşık daha ver. Ama çok gitme İkracığım. Heh. Aferin sen de bir kaşık. Tamam gelin şimdi geri. Gelin. Heh.
Hani bu benim olsun.
Bugün güvercinler Lina ve İkra'dan nasipleniyorlar.
Ben büyütüm için bunu.
Lina bana bak.
Ha? Vereceğim.
Tamam ben sana alacağım.
Alacağım. Bir daha alacağım. Gel. Gel gel gel.
Gel bili bili.
<laughs> Gel bili bili. Sen de söyle Lina.
Gel bili bili. <laughs>
Bayağı güvercin topladık ama. İkra çok ilerleme. Kaçıyorlar bak. Ano. Ay çok tatlılar. Bak İkra sana geliyor. Biraz geri çekilir misin? Gel gel İkra gel. İkra.
Gel bili bili.
<laughs> Keşke seni gagalasaydı İkra ya. İkra hepsini onlara verdi.
Hala o kuşlar buraya geldiler hepsi.
Heh. He evet orada verdik yememişti. Şurada biz vermiştik yememişlerdi. Değil mi? Gelirken vermiştik.
Hayır orada.
Evet tam orada biz yeni mısırı aldığımızda gelirken verdik yemedi kaçtı. Buraya gelmişler.
Hala burası çok güzel ya, güven var. O yüzden demişler.
Lina bana bak, Lina bana bak.
Ne var? <laughs>
Bak bana.
Lina bakıyorsun. Tıkırı.
Ay ikiniz de lila takmışsınız ya tokalarınız. Gel Lina'cığım buraya. Gel abileri çekmeyelim. Rahatsız olmasın.
Ayakları yok bunları benim.
Bakayım. Adı neydi bunun?
Benim ayakları benim yok.
Senin yok mu? Bunun adı neydi?
Kurumi.
Bakayım Lina'cığım. Al.
Ah, teyze.
Efendim.
Kurumi anne bana çanta aldı.
<gasps> Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Ay bize de alsaydınız keşke.
Teyze ama o, o, o kartı çekmiyor.
Hmm, tamam neyse. Biz de alırız değil mi Lina? Biz ne alacaktık? Lol bebekli. Değil mi? Bizim üstümüzde lol var.
Evet.
Bunun çantasını alalım.
Pembeli de kurumili var.
Pembe mi? Ama lila olması lazım.
Pembe de buna da var.
Ha, tamam. Evet güvercinlere afiyet olsun yediler.
Arkadaşlar Kuşların ağzını sıçacağım.
<gasps> Tövbe yarabbi. Lafa bak ya.
Öyle deme. Çok ayıp.
Çok ayıp.
Ne diyor ki?
Kuşlar bize küsüp gidecek şimdi.
Ne diyor ki Allah?
Yok bir şey bebeğim sen.
De.
Ha?
De.
Ben kulağına söyleyeceğim sonra.
De.
Tamam mı? Ama dur videomu bitireyim.
Şimdi.
Hadi bay bay de arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar.
Sen de de canım.
Bay bay arkadaşlar.
Ay ne kadar tatlısınız ya.
Bay bay kuşları mısır verdik. Bay bay.
Aferin size. Bay bay. Kuşlarımıza bugünkü nimetlerinden faydalandılar. Görüşmek üzere.